Burada da güzel balık çıkmış. Oh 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 oh. İsmail, balığın içinden geçmişler İsmail. Of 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 İsmail.
Şuna bak şuna şuna.
Of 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 of.
Takoz
Başkan, muhtemel birincisiniz siz ya.
Daha var, çıkarmıyorum ha.
Var mı da?
Var. Ha levrek değil, sargozlar.
Oo, mırmıra bak anasını. Çok iyi ya, çok iyi. Çok güzel av, çok güzel.
Güzel.
Çok güzel av. Demek ki burası güzel mera başkan.
Levrek suya atlar ya.
Sizin burası güzel mera. Ne özelliği var lan buranın böyle? Sabah suyu çıktı mı hiç?
Çıkmadı başkan ya.
Hep gece mi?
Sabah suyu yapmadı mı hiç? Gece ha?
Gece sabah hiçbir şey yapmadı. Badi köstek kopmuş.
Üstteki köstek mi gitmiş?
Evet. Badi köstek gitmiş.
Ha.
Vallahi.
Arkadaşlar böyle kurşunun altında tek iğne, hırsız, bir de yukarıda bir köstek.
Bir askı var.
Bu direkt Antalya usulü de.
Atarken bozukluk olabilir.
Shimano Ultegra kamış. Bu da Ultegra değil mi?
Dili gel.
Filigen.
Shimano.
Bu fili gelme. Hmm.
Altı kişi balığa gidiyoruz.
Şimdi Antalya'da balık yok mu?
Yok maalesef.
Karakulak.
Karakulak da yok.
Mırmır.
Kulak daha erken ama ya biraz soğuması lazım.
Mırmır da yok. Hava çok sıcak.
Ya sen yok diyorsan o zaman harbiden yoktur ya.
Yok gerçekten yok. Hava çok sıcak.
Allah Allah.
Deniz suyu da çok sıcak.
Ondan mı?
Başkan senin fırlanı
Ondan dolayı.
Ne yapıyorsunuz?
balığın içine geç. Adamlar yan tarafta balığın içine geçmiş.
Biz de geçtik.
Ne yaptınız? Hadi.
Nasıl balıklar göstersene.
Vallahi göstereyim abi.
Bunlar da iyi.
Maşallah maşallah. Kaldır burası sigarayı. Oo, daha yeni gelmiş.
Taze hepsi daha ya.
İsmail şunların tiplerini düzelsene. <laughs> Jeliller var ileride başta.
Oğlum ne olmuş buraya levreklere ya?
Hepsi, bütün levrekler burada. Otelin önünde vallahi bütün levrekler. Burayı yemliyorlar mı? Ne yapıyorlar lan otelde? He? Vallahi çok güzel. Tebrik ederim bro. Ama bak şimdi bir tane bile balık yok İsmail. Güneş doğduktan sonra balık kesmiş. Ne haber başkan?
Hava da yatmaya başladı onu.
Güzel balık almışsınız ha. Tebrik ederiz.
Arabatı gibi sonradan aç.
Evet, sonradan açıldınız vallahi iyi olmuş. Gece kaçta yaptı?
Ama araya mırmır falan çıkması çok zor.
He? Kaçta başladı balık?
Evet falan var.
Sabah karşı. Sabah karşı dörtte. Hmm.
Rastgele abiler.
Eyvallah başkan. Hoş bulduk.
Geçen senenin birincisi bak.
Geç o bizim elemanlar buradaymış ya. Lan biz buraya kadar gelmedik mi?
Geçen sene birincisi.
Geldik.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Başkan çok geç kaldın ha.
Ona girdiniz değil mi?
İlk ona girmişizdir ya.
altmış altı altmış yediden orası çok iyiymiş ya.
Top,
Nasıl balıklar
Evet ya orada.
top ona girdiyseniz sıkıntı
göster bakayım.
Açsana balıkları.
yok ya.
Ya balıklar güzel. Üç tane levrek var. Bir tane çupra var. Çupra da güzel.
Çupra iyi mi?
Çupra da iyi.
Oo, hadi bakalım.
Antalya'da hava soğuyacak diyorsun.
Soğuması lazım.
Soğumadan balık yok diyorsun.
Var da soğuması lazım. Daha iyi olur.
Evet, bunu Antalyalı hobidaşlara söyleyelim bunu. Öyle diyor.
Niye atmıyorsunuz ya? Atın ya. Daha yarışma bitmedi.
Atıyoruz atıyoruz.
Tamam, sonuna geldik zaten İsmail. Başkan burada şimdi niye çok levrek çıktı? Gece dörtten sonra yapmış.
Ama gece döndü de ondan.
Arkadaşlar gece kuzey, kuzey doğuyordun değil mi rüzgar gece?
Plaj da oval ya. Plaj da oval ya, böyle sola doğru dönüyor. Rüzgar da sağa dönünce tam burayı dönmeye bak.
Plajın bak. Plajın ergonomik yapısına bakmak lazım arkadaşlar bakın.
Bak dönüyor.
Batı direkt karşıya vuruyor. Kuzey doğu buraya vuruyor değil mi? Buradan geliyor.
Aynen.
Yani şimdi bize rüzgarı soranlar için anlatalım arkadaşlar. Bakın kuzey doğu bu tarafa dövdüğü için güzel balık yaptı.
Kuzey ve kuzeydoğu.
Kuzey batı da orayı dövdüğü için o sırada oraya takoz çupra çıktı değil mi?
Evet.
İlk geldiğimizde kuzey batıydı. İşte rüzgarın önemi bu işte.
Lodos haricinde, Lodos haricinde her havada burada balık yapar.
Aynen. Evet. Lodos'ta gelmeyeceksin. Kuzey batı, kuzey doğu.
Çünkü Lodos arkadan eser burada.
Tabii. Türko kahveleri aldı mı?
Gençliğim yalan oldu.
Şu kahveleri yap da bir ödül törenine geçmeden bir kahve yudumlayalım ya. Havanın soğukluğu da bir türlü geçmedi. Evet arkadaşlar şimdi ödül törenine geçiyoruz. Bakalım kimler neler kazandı. Hepsini çekelim.
Bayan sporcularımızdan Dilek Pekkoç, Nergis Pehlivan'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere Kıyıdan Balık Avı Meraları'nın program yapımcısı Sayın Recai Dönmez'i davet ediyorum, arz ederim. Evet. yirmi iki numaralı sektörde yarışan Mehmet Gamsız elli iki santim levrekle en büyük balık yakalayan arkadaşımız oldu. Kendisine ödülünü benim vermem talimatı verildi müsaadenizle. Evet, ikincilik ödülünü açıklıyoruz. altmış yedi numaralı sektörde yarışan otuz sekiz bin dört yüz yetmiş beş puan toplayan Umut Cindurak, Ahmet Kura bireysel yarışmacılarımız, tebrik ediyoruz. Ödüllerini vermek üzere Sayın Taci Tırnaklı'yı davet ediyorum huzurlarınıza. altmış altı numaralı sektörde yarışan kırk dokuz bin dokuz yüz elli beş puan toplayan Kadir Akbıyık, Berk Kınayman ödüllerini vermek üzere Çeşme Belediye Başkanımız Sayın Muammer Ekrem Orhan Bey'i huzurlarınıza davet ediyorum, arz ederim.
Bravo.
Hobim Team bu turnuvanın da birincisi.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Eskoder'in düzenlediği ikinci sörfkasting turnuvasının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Katılımları için tüm sporculara, takımlara,